Ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı akşamlar can dostlarım. Bugünkü konumuz Said Nursi Hazretlerinin insanın hayatıyla ilgili çok önemli bir mesajı var. İnsan bir yolcudur. İnsan bir yolcudur. Sabavetten gençliğe, anne karnından çocukluğa, çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşir meydanına, haşir meydanından ebede kadar yolculuğu devam eder. Yani insanın bu yolculuğu anne karnından ebedi hayata kadar, cennet veya cehenneme kadar devam eder. Her iki hayatın levazımatı Malikil Mülk tarafından verilmiştir. Yani dünyada ve ahirette insana lazım olan malzemeler, ihtiyaçlar, kainatın yaratıcısı Cenab-ı Allah tarafından verilmiştir. Fakat o levazımatı cehlinden dolayı tamamen bu hayatı faniyeye sarf ediyor. Bazı insanlar cahilliğinden dolayı bu dünyada Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bütün imkanları sadece dünya için kullanıyor. Dünya rahatı için kullanıyor. Biz buna, Said Nursi Hazretleri buna cehalet diyor. Yani insanların Allah'ın vermiş olduğu dünya ve ahiret için vermiş olduğu imkanları hem dünya hem de ahiret için kullanması gerekiyor. Halbuki o levazımattan lakal onda biri dünyevi hayata, dokuzu hayatı bakiye sarf etmek gerektir. Yani Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu imkanlarla önce ahireti kazanmak lazım. Sonra dünyaya harcaması lazım. Biz tersini yapıyoruz. Bütün insanlar maalesef önce dünyasını düşünüyor. Dünya hayatını düşünüyor. Dünyada daha fazla mutlu olmak, daha iyi bir makama gelmek, daha iyi bir şöhret kazanmak gibi, daha iyi para pul sahibi olmak için harcıyor. Ama insanların önce ahiretini kazanması lazım. Yani burada Said Nursi Hazretleri'nin söylemek istediği konu, insanlar ahiretini kazansınlar. Birinci öncelik ahiret, sonra dünyada ki hayatlarına zaman ayırsınlar. Onun için bizim Said Nursi Hazretleri'nin tavsiyelerine kulak vererek ahiretimize ciddi çalışmamız lazım. Ahireti kazanmamız lazım. Biz dünyaya ahireti kazanmak için geldik. Biz dünyaya, dünyada mutlu bir hayat yaşayalım, yiyelim, içelim, mal mülk sahibi olalım diye gelmedik. Cenab-ı Allah hepimize ahireti kazanmayı, Ebedi hayatta, cennette yaşamayı nasip etsin. Teşekkür ederim. Hayırlı günler can dostlarım.